Merhaba arkadaşlar. Artık bitkilerimizi arazi üzerinde dağıtma zamanımız geldi. Ee, bitkileri dağıtırken Multiscatter kısmını seçip Modify sekmesinden Surface yazan kısımdan şu kısma tıklayıp ve Plane'e tıklamanız yeterli. Plane'in ismi grup sıfır sıfır dokuzmuş. Ee, SketchUp'tan gelen dosyaların e, gruplandırma, otomatik olarak gruplandırma isimlerini burada kendisi veriyor. Burada grup sıfır sıfır dokuz duruyor. Buradan tıklayıp e, bunu seçtiğinizde artık e, buradaki nesneleri, yani şuradaki listedeki objeleri buraya atıyor. E, ben ufak bir test render aldım. Onu göstermek istiyorum size. Derste uzun sürmemesi açısından. Şu şekilde e, doğal bir render oldu. Tabi şuradaki bitkileri görüyorsunuz. Biraz büyük görünüyor. Büyük görmemesinin sebebi e, kendi orijinal boyutunda ama e, bunların daha büyük görünmesi e, binayı biraz daha minyatürize göster gösterecektir. O yüzden bunların biraz daha ufak kalmasına yarar var. Onu da şuradan ayarlıyorsunuz. E, bu kısımlar aktifken scale kısmı normalde otuza yüz elli idi bende. altmışa yüz elli idi. Ben onu otuza yetmiş beş yaptım. Mesela e, şu kameradayken şuradaki çizgilere dikkat edin. Bu çizgiler Multiscatter'ın e, bitkilerin dağılımını gösteren bir kısım. E, burada işte mesela bunu e, kırk yapıp görüyorsunuz iyice küçüldü e, bitkiler. Yani otuza altmışlık bir oranda e, bizim yeterli görüntüyü verecektir. Bitki dağılımı bu şekilde. E, bizim ayarlamış olduğumuz bitkileri indirerek daha önce göstermiştim derslerde bunu buraya dağıtım yapıyoruz. Şu, şu an e, sahnenin hareketi de gayet güzel. E, şuradaki max count ve max preview değerleri de e, şu an bizim hareketimizi kısıtlamıyor. Gayet güzel şekilde. Şimdi burada e, bir ikinci olarak da ağaç eklememiz gerekiyor. Ağaçları ekledikten sonra e, diğer dersimizde kameranın önüne gelen kısımları e, yine üç D Max'in içerisindeki bir e, komut yardımıyla e, buradaki ağaçları sileceğiz. Kameranın önüne gelenleri sileceğiz ve bu şekilde render testleri alacağız. Şimdi e, ağaçlarımızı da buraya import edelim. Hemen tekrar ağaç için arşive gidiyorum. Yine iTrees kısmında e, şu şeylere bakalım. Çam ağaçları herhalde bunlar. Yok, bunlar değil. Evet, şu olması lazım. Evet, bunları kullanmıştım ben. Burada şu ağaçlar e, gayet güzel bir etki bırakıyor burada. Burada uzun e, uzun ağaçlardan birkaç tanesini seçelim.
Bir tanesi bu olabilir. sıfır beş ve sıfır iki isimli. Şimdi File, Import, Merge kısmından arşivin olduğu yere gidiyorum. Şuradan ismine bakalım. Pinus Campra sıfır iki sıfır beş Pinus Campra. Evet, şu sıfır iki. Open diyorum. Buraya geldi. Yine all diyorum. Bunun güneşini, plane'ini ve insan karakterini e, buradan kaldırıyorum. E, bunun görüyorsunuz e, dört beş çeşit bir modeli varmış. Bakalım hemen OK diyelim, gelsin sahneye. Evet, yine biraz kasıldı. Evet, sahneye geldi. beş adet ağaç görüyorsunuz. Buradan yani şuraya sürükleyelim. Orta kalmasın. Şu şekilde. Şuradan bakalım. Evet. Bunlardan hepsini kullanmaya gerek yok. Yani e, ağaç çeşitliliği bakımından şunu ve e, bir tane kısa kalsın. Bir tane uzun. İki çeşit olması benim işimi görür. Şimdilik iki tane burada kalsın. Şimdi diğer çeşitlere bakalım. Biraz daha uzun e, yapraklı. Şu da olabilir aslında. Biraz daha etrafı kapamak için kullanacağız. Ee, evet, şunlar var görüyorsunuz. sıfır beş Pinus Nigra sıfır bir. Şundan alalım. Yine file, import, merge sıfır beş Pinus Nigra sıfır bir. Evet, şunu sahneme çağırıyorum. Yine all deyip şunları kaldıralım. OK dedim. Ağaç çeşitliliğinin fazla olması biraz daha gerçekçi etki bırakır. Çünkü aynı ağacı sürekli etrafta kullanmak bizim işimize gelmez gerçekçilik bakımından. O yüzden farklı ağaçlar çağırarak ambiyansı biraz daha doygun hale getirmekte fayda var. Evet, şunlar görüyorsunuz. Yine bunlardan hepsini de kullanabiliriz. Şunu kaldırıp Evet, şunun eğik olması biraz daha doğal bir hava veriyor. Şunu kaldırıyorum. Buradan yine tekrar bakalım hangilerini kullanabiliriz. Şu var, on bir serisi. on bir serisi güzelmiş. File import, pardon. File import merge diyorum. on biri alalım. Open diyorum. All dedim. Ot çalı çırpı almıyorum çünkü e, bizim arazimiz biraz farklı olacağı için e, ot çalı çırpı biraz burada e, biraz farklı görünebilir. O yüzden sadece ağaçlarla kapatmak yeterli olacaktır bizim için. Evet, aynı olanlar varmış aynı isimde. Bunun e, ismini farklı yapıp Auto Merge Material diyelim. Kendisi otomatik olarak isim versin. Evet. Alt kısımlar için bu, üst kısımlar için bunları kullanabiliriz kapatmak için. Şimdi yine şöyle bir şey işlem yapacağım arkadaşlar. Şu benim normal e, scatter'ım. Sahne kasılmasın diye on off butonundan bunu kapatıyorum. Bundan bir tane daha çoğalttım. Gördüğünüz gibi. E, copy dedim. Instance olmasın çünkü farklı olacak. Yine bundan çoğalttım gördüğünüz gibi kapalı. Şunları bir kaldıralım. Veya bunları biraz uzun süre kaldırmak. Copy demiyorum. Ee, yine sıfırdan yapmak istiyorum bunu. Multi-scatter kısmına geldim. Multi-scatter'a bastım. Şu şekilde bir tane büyüttüm. Bıraktım. Artı simgesiyle e, şu ağacı tıkladım. Şu ağacı aldım. Şu ağaç, şu ağaç ve şu ağaç. üç, beş. beş tane ağacım görünüyor burada gördüğünüz gibi. Ee, bir part bunları, bir part da bunları kullanalım ki e, farklı farklı e, olaya müdahale edelim. Shift tuşla bunu çoğalttım bir tane daha. Copy dedim. Modify kısmından bunları kaldırdım. Artı simgesiyle bunları çoğaltıyorum. Ekliyorum buraya yani. Evet. Ona butonla şunu açtım. Şunu da aktif hale getireyim. Surface kısmından none yazan yerden bunu işaretledim. Gördüğünüz gibi ağaç komple burayı kapladı. E, preview ve max count sayısı çok fazla görünüyor şu an için. Bunları düşürelim. Yine çok fazla. Yani üç yüz ağaç görünüyor şu an. Gördüğünüz gibi.
Ee, tabii bir şeye gelen yerleri, kamera gelen yerleri bunları kapatacağız. Şimdilik e, şurada mask yazan yer var, görüyorsunuz lan. Buraya siyah beyaz resmi attığımızda kamera kalan kısımlarını biz e, doğal bir yayılım yapacağız. O yüzden şimdilik bunlar e, kapalı kalsın. Şu max count ve preview, max preview üç yüzde kalabilir. Şimdilik bir sıkıntımız yok. Şuna geçiyorum. Yine bu. E, bunu da yine şu beş yüz ve beş yüz'e ayarlayalım. E, Surface yazan kısımdan none yazan yerden plane'i seçiyorum. Şunu artıralım biraz daha. Evet, kapalıymış. Açalım. Evet, geldi onlar da. Tabii yine e, fazla büyüklüğümüz var. Şimdi şöyle bir olay söz konusu arkadaşlar. E, buradaki dağılımı biz biraz şey yapmamız lazım. E, doğal bir yayılım yapmamız gerekiyor. O yüzden e, şu scale kısmındaki yüzde yüz görünüyor. Bunu biraz e, artık şey yapalım. Değiştirelim. Çünkü yüz olmasın. altmışa yüz olsun. Biraz daha küçüklü büyüklü gözüksün. Diğerine gelelim hemen. Ee, yine scale kısmı yüzde yüz görünüyor. otuza seksen yapalım bunu da. Gördüğünüz gibi buradaki dağılım biraz farklılaştı. Evet. Şimdi arkadaşlar bu işlemi yaptık. E, ikinci yapacağımız işlem buna, yani bu e, scatter'ın özelliğine mask yazan kısımda boyama işlemiyle kamera kalan yerleri silmemiz gerekiyor. Onu yaptığımızda e, bizim tüm işlemlerimiz hazır hale gelecek. Şimdi şöyle bir işlem yapalım. Şu ikinci kamerayı şu kısmı alıp buradan bir açı belirleyelim ki daha aktif bir görüntü yakalayalım e, görüntümüzde. Mesela şuradan all yazan yerden kamerayı seçiyorum. Kameramı seçtim. Bu buradan gelsin. Şuradaki kamera diyorum. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir ayar yapalım burada. Bunun açısı biraz daha farklı olsun. Şöyle şuradan gözüksün. Biraz daha yukarı aldım. Şuradaki işaretleri görüyorsunuz. Bunlar e, ağaç işaretleri ve tam kameranın önüne geliyor. Kameranın önünü kapatıyor. Şurada bizim çimlerimiz olacak. Ben e, şimdi birazdan deneme render alırken hangi ayarları kullanacağımızı göstereceğim size. O ayarlardan alırsak biraz daha hızlı şekilde render alacaktır. Tabi sahne dolu olduğu için e, render süresi de uza-, uzaması normal, gayet normal. Çünkü e, ağaçlarımız ve yerdeki çim gibi bitkilerin olması bizim süreyi uzatıyor. Biraz daha geriye geliyorum. Şu şekilde. İkinci kameram da böyle kalsın. Şu ortalayalım biraz daha bunu. Evet. Birinci kameraya bakalım nasıl, ne durumda.
Evet. Evet, buradayken kamera ikiye bire geçelim. Bu kamera birmiş. Evet, kamera ikiye geçelim. Kamera ikimizi de ayarlayalım. Şu şekilde. Evet. Şu ve şu kısımları göstermek istiyorum biraz. Biraz daha şuradan bakalım şöyle. Aynı zamanda şuradaki ufuk çizgisini e, alt hizaya getirerek biraz daha insan e, görünüşüne getirdik şu şekilde. Evet. Şimdi e, bundan sonraki dersimizde plane'i boyayarak e, maskeleme yapacağız. Maskeleme yapmamızın amacı, şimdi şu an kamera önünde görüyorsunuz şu ağaçlar, çizgiler ağaçlar oluyor. Bu ağaçların e, kapanmasını, kameranın kapanmasını engelleyeceğiz. Hemen şöyle bir şey yapalım. Şuradakine perspektif butonuna basıyorum. Şimdi ağaçların nasıl kapattığını göstermek için şunu seçeyim. Şuradan all diyeyim. Seçim ekranından. Scatter'ım seçildi. Burada kamera kısmında bir ayarımız var. Ona bakalım hemen. Kamera adaptasyon kısmında yok. Ee, şunu evet, şurada nasıl görünmesi isteniyor. Yani box mı görünsün, piramit mi görünsün, point mi görünsün? Mesela piramit diyelim. Görüyorsunuz. Piramit şeklinde görünüyor ağaçlar. Point diyorsunuz. Şurada hemen biraz geç gelir. Görüyorsunuz noktasal halde e, ağaçların bu şekilde görüneceğini bu şekilde gö- gösteriyor kendisi. Bunları rotate veya farklı şekillerde ayarlayabilirsiniz. Şu an aslında kameranın önünde de var ama onlar tam göstermiyor. Bayağı bir e, ağaç çeşitliliği var etrafta. Tabii bu ışık kısmını da etkiliyor. Ağacın e, ışığın içeriye süzülmesini de etkiliyor. E, bu şekilde olduğu zaman biraz daha kasılı görüyorsunuz point kısmında. Çünkü e, tamamıyla ağaçları gösteriyor bize. Bu box kısmı var. Box şeklinde göstersin diye. En iyisi bu şekilde cross, yani çizgisel halde gösteriyor. Şimdi biz e, bu derste dağılım yaptık. Diğer derste plane'i boyayarak e, mask kısmına, yani şuradaki e, mask kısmına atarak e, kameranın önüne gelen kısımları sileceğiz. Ve biraz daha doğal bir boyama yöntemiyle doğal bir e, yayılım yapacağız burada. E, diğer dersimizde görüşmek üzere.